Fakır fakır kaynayan suya biraz böyle 2-3 yemek kaşığı ayçiçeği. Ondan sonra biraz tuz attıktan sonra fakır fakır kaynayan suya bir paket spagettimi attım. Onu güzel böyle kaynattıktan sonra, pişirdikten sonra diğer taraftan da sosum var. Sosumda neler var arkadaşlar? 2 su bardağı dolusu domates suyum var. 2 yemek kaşığı biber salçası. Tuzunu attım ve biraz da evde bir pakette tavuk dönerim vardı. Nefis bir sos gerçekleştirdim. Bu spagettiyle onun karışımını sağlayacağım. Dediğim gibi 2 su bardağı domates suyum vardı. 2 yemek kaşığı salça, 4-5 yemek kaşığı sıvı yağ kullandım. Bir evde paket dönerim var, tavuk dönerim vardı. Ondan sonra onları böyle buluşturuyorum ve bugün nefis bir dönerli, tavuk dönerli bir domates soslu. Ondan sonra spagetti gerçekleştirdim ve nefis oluyor arkadaşlar. Artık böyle tam öğlenli aparatif için de güzel bir yemek oluyor. Evet, yeni bir tatta görüşelim. Bende kalmaya devam edin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.